Diyor ki Allah Celle Celaluhu'dan öyle bir şey iste ki, acayip mevzu bak. Allah Celle Celaluhu'dan öyle bir şey iste ki diyor, günah işlemeye cesaretin olmasın. Biz bu duayı yapmıyoruz. Evet bak, yapamıyoruz değil, yapmıyoruz. Nasıl diyor günaha gireceğiz diye yapmıyoruz ya. Böyle bir saçmalık olabilir mi arkadaşlar? Nasılsa bir daha günaha gireceğiz, nasılsa bir de aynı halt edeceğiz diye dua edemiyoruz. Adamın yani adam herkesin bir müptela olduğu bir günah var. Kadının da erkeğin de. Bunu herkes kendi günahını biliyor. Herkesin bağımlı olduğu bir günahı var. Aynı uyuşturucu gibi. Herkes kendi günahını biliyor. Ben bilmem, ne bileyim ben senin günahını. Ama yani şunu yapmıyoruz. Ya Rabbi bu günahı benden al diye dua etmiyoruz. Çok ince bir mesele var burada. Ya Rabbi beni affet deyip üzerinden sıyırıyoruz. Hayır. Allah Celle Celaluhu'dan öyle bir şey iste ki günaha girmeye cesaretin olmasın. Ve Allah Celle Celaluhu'dan öyle kork ki, öyle kork ki hiçbirimiz Allah'tan korkmuyoruz. Hakikaten korkmuyoruz. Çünkü kişi Rabbinden korkarsa günah işlemeye cesaret edemez. Bak edemez diyorum ha, net konuşuyorum ben sana. Diyor ki Allah Celle Celaluhu öyle kork ki rahmetinden hiçbir zaman ümidin kesilmesin. Peki Kur'an'da ayette ne geçiyor? Allah Celle Celaluhu ümidini kimler keser arkadaşlar? Kafirler. Peki buradan ne sonuç alıyoruz? Büyükler der ki Allah beni affetmez diyen kafir olabilir. Kesin kafirdir diyemeyiz ama bazı cahil Müslümanlar böyle Allah beni kesin affetmez. Bak Allah'tan rahmetini ancak kafirler keser. Ayet okuyorum sana. Sen diyorsun ki Allah beni affetmez. Ya Allah Celle Celaluhu öyle kork ki rahmetinden hiçbir zaman ümidin kesilmesin. Arkadaşlar çok önemli mesele bu. Estaizu billah bismillah. Zaharel fesadu fil berri vel bahri bima kesebet eydin nasi liyuziqahum ba'dellezî amilu leallehum yerciun diyor Allah Celle Celaluhu. Bu ayeti çoğumuz biliyoruz ama işimize gelmiyor. Günahlarımızdan sebep, bizim günahlarımızdan sebep denizlerde ve karalarda fesat çıktı diyor Allah Celle Celaluhu. Allah Celle Celaluhu diyor ki bunu size tattıracağım. Günahlarınızdan sebep tattıracağım diyorsa ayeti yaklaşık olarak meal veriyorum. Ayete bak, hizaya gel. Bak Rabbim Celle Celaluhu öyle ayetler indiriyor ki sanki bu ayet günümüzdeymiş gibi. Denizlerde karalarda fesat. Karalar fesat doldu mu arkadaşlar? Oho! Müslümanların anası ağlıyor. Evet. Her taraf yanıyor. Müslümanlar ağlıyor. Peki denizlerde ne oldu arkadaşlar? Geçen hafta haberlerde görmüşsünüzdür. Sahil kesimlerin hepsini tsunami vurdu. Ordu, Rize, Trabzon, Antalya, İstanbul, İzmir, her taraf tsunami.
Denizle kara birleşti. Dev dalgalar bugüne kadar Türkiye'de görülmemiş dev dalgalar oluştu geçen hafta. Peki Allah Celle Celaluhu ne diyor? Günahlarına sebep denizlerde fesat fesat. Al sana ayet ya. Dersin ki bu ayet geçen hafta mı indi? Rabbim Celle Celaluhu bak 1400 küsur sene önce öyle ayetler indirdi ki sanki dersin ki baktığın zaman bu ayetler Allah Allah ya sanki dün olmuş gibi. Rabbimiz Celle Celaluhu bizim ciğerimizi biliyor mu? Biliyor. Ciğerimizi biliyor. Ciğerimizi. Biz farkında değiliz. Günahlar almış başını gidiyor. He böyle devam edersek arkadaşlar bu tsunamiler az kalacak. Zaten bilim adamlarının söylediği şu. Tabi biz Rabbimiz Celle Celaluhu dediğine bakacağız. Bilim adamları tabii ki dikkat alacağız ama bilim adamlarının söylediği şu. İstanbul'daki Allah Celle Celaluhu iptal eylesin. Amin. Amin. Eğer olur da diyorlar İstanbul depremi olursa büyük bir tsunami İstanbul'u götürecek. Japonya'da 9.4 mü 5 mi ne olmuştu hatırlıyorsunuz. İşte dünyanın en büyük depremler arasına girdi. Ne oldu arkadaşlar o depremde? Depremde bir kişi mi iki kişi mi ne öldü? Ama peşine gelen tsunami'de 15 bin küsür 16 bine yakın insan öldü. Kimse haşa ve kella Allah'a kafa tutmasın arkadaşlar. İşte Japonya'da binalar sağlammış. Türkiye'de yapsın arkadaşım. Tabii ki de sağlam yapacağız. Ama haşa ve kella sen ben binalar haşa ve kella hani Titanic için dediler ya, Titanic için ne dediler? Haşa ve kella Tanrı bile batıramaz dediler. Ne yaptı Allah Celle Celaluhu? Dümdüz etti. Titanic'i dümdüz etti. Bak Titanic'e dalanlar da dümdüz oluyor. Dünyanın en zengin 5 adamı Titanic'e girerken ne oldu arkadaşlar? Battı gitti. Arkadaşlar bak iyi anlayın. Kimse Rabbimize kafa tutmaya kalkmasın. Allah Celle Celaluhu belamızı verir. Bak bu dev dalgalara dikkat edin arkadaşlar. Koca koca tırları dümdüz etti ya. Yani şu arabalar ters döndü. Ya karayla birleşti. İzmir geçen gördüm. İzmir dükkanlar yani Alsancak dükkanların yarısına kadar su. İçerilere kadar. Yani 501 kilometre içeri kadar İzmir komple su olmuş. Rize, Ordu, Giresun, Antalya, İstanbul'da da Üsküdar'da sular yükselmiş. Kocaeli'de hakeza. Allah'tan öyle bir şeyse günah işleme cesaretin olmasın. Biz diyoruz ki günah işlemeyelim, Allah belamızı vermesin. Hemen sazanlar atlıyor. Sazanlar. İslam bilgisi sıfır olanlar. İşte diyor iklim bilmem nesi. Ya git iklimine başlarım senin şimdi ha. İklimleri yaratan kim? Allah Celle Celaluhu. Sen kimsin ya? Ben sana soruyorum. Mevsimleri yaratan kim? Allah Celle Celaluhu. Denizlere, dalgalara o emri veren kim? Allah Celle Celaluhu. Şimdi kesin alta yorumlar geliyor. Ulan dalgaları da mı Allah vurduruyor? Tövbe haşa ve kella. Ya bunlar var ya zındık ekber yani ha.
Kuruyan bir yaprak dalından Allah Celle Celaluhu izni olmadan düşmüyorsa peki, hadi bakalım ben sana ayet okuyorum. Kuruyan bir yaprak dalından Allah Celle Celaluhu'nun izni olmadan düşmüyorsa bu koca koca dalgalar kimin emriyle vuruyor? He? Ama gel de bizim ülkedeki dinsizlere, donsuzlara anlat bunu. Anlatamıyoruz ki arkadaş. Hakikaten anlatamıyoruz yani. Neyse biz Müslümanlara söyleyelim, Müslümanlar bunu dinlesin. Arkadaşlar bir daha söylüyorum. Allah'tan öyle kork, günah işlemeye cesaretin olmasın. Allah'tan öyle kork ki rahmetinden hiçbir zaman ümidin kesilmesin. Rabbim Celle Celaluhu ayetin sonuna bak, bir daha anlayın. Bunları size tattıracağım diyor. Bu günahlarınızın bedeni size tattıracağım diyor. Depremlerle, yerlerle, sellerle, tsunamilerle, susuzlukla, kuraklıkla. Bak o kadar dualar edildi. Allah'ın izniyle İstanbul yine toparladı biraz. Ama daha iyi bir şey değil ha. İstanbul'da barajlar %32 falan olmuş. Hiçbir şey bu. 2 gün güneşe bakar. 2 gün güneşe bakar arkadaşlar, haberiniz olsun. O yüzden duaya devam. Duaya devam. Yazın da olsa, kışın da olsa duaya devam. Rabbim Celle hayırlısıyla bir kar nasip etsin. Amin. Amin. Yani kar yağsa da bereket olur inşallah. Toprak da inşallah suya doyar. Barajlar da inşallah yani kış gelmeden %100 dolsun. Rabbim nasip eylesin. Amin. Amin. Ama barajların dolmasının vesilelerinden biri arkadaşlar günahlarımıza tövbeler ve dualar. Yani yazın susuz kalmamak istiyorsan arkadaşlar bakın. Dualar yağmurları Allah Celle Celaluhu'na sebep olur. Ama Rabbim Celle Celaluhu bir keserse, bak yazın çok söyledim bunu. Gusül abdesti almaya su bulamayız. İçmeye su bulamayız arkadaşlar. He, hadi teyemmüm yaparsın geçersin toprağa. Ama içmeye su bulamazsan Allah muhafaza görürüm ben seni o zaman. Rabbim Celle Celaluhu bu sıkıntıları memleketimizden def eylesin. Amin. Kork Allah'tan korkmayandan. Arkadaşlar bu söz çok acayip bir şey. Kork Allah'tan korkmayandan. Allah'tan korkmayan çok adam var memlekette. Allah kafatan haşa ve kella. Rabbim Celle Celaluhu bizleri onlardan uzak eylesin. Amin. Arkadaşlar tövbe edeceğiz. Allah'tan ümidimizi kesmeyeceğiz. He, bu şu değil mesela Allah beni affeder de demeyeceğiz. Bu da sapıklıktır. Nasıl Allah affeder de günahlara dalmayacağız.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.